Varikosel nedir? Varikosel her şeyden önce bir iç varis hastalığıdır. Testislerin toplar damarlarının genişleyerek varisli hale gelmesine biz varikosel diyoruz. Varikosel genelde adolesan çağı dediğimiz ergenlik çağında başlar, genetik yönü olan, oluşum mekanizması tam her yönüyle aydınlatılmamış bir varis hastalığıdır. Varikosel nasıl oluyor? Gördüğümüz gibi bakıyoruz, varikosel genelde şurada şematik bir çizim görüyoruz. Bacaktan gelen toplar damarlar birleşiyorlar kasık bölgesinde, yukarıda karın bölgesinde birleşiyorlar ve ana toplar damarı oluşturuyorlar. Bu direkt kalbe gidiyor. Testislerin damarları, bakın gördüğümüz gibi sağ testisin toplar damarı, sol testisin toplar damarı ana karın toplar damarından orijin alıp buraya kadar ilerliyorlar. Biz burada varikoselin nasıl olduğunu şematik olarak gösterdik. Şematik olarak sağlıklı bir sağ testis toplar damarı ve varisli bir sol testis toplar damarını gösteriyoruz biz burada. Bu testislerde varis olursa ne olur? Görüldüğü gibi bu damar genişler. Aşağı tarafta testis etrafında şuralarda gördüğümüz gibi varisler gelişir, basınç artar, kan göllenir. Buna bağlı olarak basınç artışı ve ısı artışı gelişir. Bir takım metabolitler ortaya çıkar ve testis zarar görmeye başlar. Genelde sol tarafta olur. Bazen buna sağ tarafta eşlik eder. İki taraflı olduğunda sol taraf daha ileri düzeydedir. Sağ taraf genelde daha hafif düzeydedir. %90 sol taraflı ve tek taraflıdır. Son derece nadir olarak sağda tek taraflı varikosel gözükebilir. O zaman altında acaba bir kitle, acaba bir damar tıkanıklığı var gibi başka sebepler aramak gerekmektedir.